Gerçekten bilemiyorlar. Haklılar. Genç kızlar, onların biraz kafaları böyle daha süse püse gittiği için çok haklılar. Şimdi sizleri yönlendirmekle başlıyorum. İki kişi olacağınız için evlendiğiniz zaman yani eli bir olacaksınız. Çok fazla malzeme kullanmayacaksınız. Yani siz yarım kilo sebze değil 250 gram 300 gram sebzeyle karnınızı doyurabileceksiniz. Fazla alırsanız zaten bunun çöp olduğunu tecrübelerinize dayanarak göreceksiniz. Şimdi komşumun kızına, o da çeyiz yapıyordu ve ona verdiğim ölçüleri aynısını sizle paylaşıyorum şimdi. Bir kere siz evlendiğiniz zaman size bir sahan gerekli. Sahan şöyle. Bakın ya çok çok güzel göründü var ya. Böyle öpüp sarılasım geliyor bu setlere, ürünlere. Bu 20 santim. Yani tam ikinize göre. Sevgilinizle, yavukluğunuzla. Bununla birbirinize yetecek. Yani çok yemek <laughs> yiyorsanız tabii ki bunun daha büyük boyu gerekli. Ama yemeyin. Sağlığa zararlı zaten. Bunda yumurtanızı kırın, melemenizi, omletinizi, krebinizi, her şeyinizi yapabilirsiniz. Bu boy olmalı. Her şeyi bırakın. Şimdi siz ilk başta pilav mı yapacaksınız? Bulgur pilavıdır, pirinçtir. Bir çay bardağı malzeme kullanmanız gerekli. Daha fazlası ziyan olacak, artacak. Ertesi güne yemek yemekten, aynı yemeği yemekten hoşlanmıyorsanız, pilavların biraz tadı değişir ya. Kullanmayıp dökeceksiniz. Çok günah. Bir zerreyi bile atmamanız gerekli. Onun için bir çay bardağı, ben eşimle evde çocuklar olmadığı zaman bir çay bardağından pilav yapıyorum. Ve o ikisi bize o güne yetiyor. Ha derseniz ki ya ben çalışıyorum, ertesi güne de bana kalsın derseniz ölçünüz bir su bardağıdır. Ve bu hayli hayli size yetecek bir ölçüdür. Bu okey. Sonra size derin tencere gerekli. İşte böyle tavuk yemeği yapacağınız. Yani bunlar da zaten hiç yani süt haşlamayın, makarna haşlamayın demiyorum. Bunları 50 kere söyledim. Et yemekleri, tavuk yemekleri falan yapmanız gerekli. İşte diyelim tavuklu mantar yapacaksın. Derin böyle sulu istiyorsun. Yani şu tencere boyunda 20 santimi kullanmanız gerekli. En küçük boy zaten aslında 16-18'de var ama bence ideali 20'dir. Süper bir boydur. Şimdi bu 20 santimin tencere kapağı var. Ama bu sahanın 20 santim sahanın tencere kapağı yok. Bakın bunu eklediğiniz zaman böylelikle hem yerden tasarruf ediyorsunuz, dolap içinde fazla kapak olmamış oluyor. Hem de ikisini de kullanmış oluyorsunuz. Şu iki boy aldığınız zaman dua edeceksiniz şu ölçülerden kadın doğru söylüyormuş diye. Bu iki boy size göre. Şimdi bunun yanında Yayvan bir tencere de lazım pilav modeli dediğim. Yani şunda pilav yapmak, bu 24'tü değil mi? Bunda pilav yapmak size çok gelecek. Yani yazık olacak, ben onu söyleyeyim. Çünkü bu zaten sizi kurtarır. Bunda başka başka yemeklerinizi yapabilirsiniz. Dolmanızı yapabilirsiniz, sarmanızı yapabilirsiniz. Et kavurup sote yapabilirsiniz. Sote tarzı yemeklerini bunu da yapabilirsiniz. Çok güzeldir, çok güzeldir. İnanın. Hele ölçüsü o kadar minnoş, öyle güzel ki. Buna, 24 santim tava nerede? Onu getirmedik mi? Bunun 24 santim tavası da var. Hah, şurada. Bekleyin beni orada. Ha, o arada ben size şeyi göstereyim. Mesela soslu. Çok heyecan yaptım. Şu soslu. Instagram'da ben bunu çok kullanmaya çalışıyorum. Yani elim ayağım. Bunu hem çeyizciler hem benim gibi büyük aileler diyeyim, yetişkin çocukları olanlar kullanabilir. Her şeyde kullanırsınız. Çikolata soslarınızda, pasta soslarınızda, işte yağ, salça yakmada, ya aklınıza gelen her şeyde çok kurtarıcıdır. Bence bunu da almanız gerekli. Şimdi 24 santim tava. Buradaki mantıkla gidiyorum. Yerden tasarruf etme mantığıyla. Şimdi burada 24 santim pilavınız var ya. Bakın. Şimdi görünüyor mu? Allah'ım inşallah görünüyordur. Bakın. 24 santim pilavın tık buna doyuyor. Bu tava neden olmalı? İşte pazar günleri kahvaltı mı yapacaksınız? Daha fazla yumurta kırabilirsiniz. İşte bunda kahvaltılık malzemeler hazırlayabilirsiniz. Böyle domates, biber falan pişirirsiniz. Bu boy zaten sizde olmalı. Ya bunlar sizin gündelikte kullanacağınız boylardan bahsediyorum. Tamam mı? Elinizin altında gündelikte hep size gerekli olan boylardan bahsediyorum. Yani şu ikisinin kapağı birbirine ortak ve bu da yer tasarrufu. Bu şöyle, yani benim size gündelikte tavsiye edebileceğim 2, 4, 5 parça EMSAN PERGÖR'ümdür. Hepsinin kendine ait silikonları çıkıyor ama ve lakin, yani bu tekrar söyleyeyim, bunlar çok ısınıyor sapları. Bunları sadece servis yaptığınızda, mesela işiniz bitti mi takacaksın, ocaktan alacaksın. Ya da işin bitti mi takacaksın, ocaktan alıp masaya koyuyorsun ya, ya da karıştırman gerekiyor, karıştıracaksın, tekrar çıkaracaksın. Üstünde durursanız fizik kuralı, yine söylüyorum, ısınır ve siz hiçbir şekilde kullanamazsınız. Dersiniz ki ay bunlar da çok yanıyor. Çünkü bunun da bir ısıya dayanma süresi var. Bu öyle. Şimdi gelelim diğer ürün. Aa, hayır, ben tavayı unuttum size göstermeye. Taratata çok güzel. Yani bunu yetişkin aileler de evet kullanabilir ama şöyle bir durum var. Yani hani ben çeyizcilerden başladığım için Tavuk mu pişireceksin, et mi, balık mı pişireceksin? Koy ocağın üstüne. Tam mesela iki tane balık. Diyelim çupra pişireceksin. Tam sana göre. İki tane somon ya da dört daha fazla olur da. Hani ben çupra çok büyük 400 lira, 400 gramlıklardan falan bahsediyorum. Köfteni mi pişireceksin, etini mi, tavuk pirzolanı mı? Çok güzel. Gerçekten olmalı. Hani kendim kullandığım için evde bence tüm markaların içinde en iyilerinden biri. Yani birinci sıraya bunu koyuyorum. Aslında Ay Yıldız Gusto'yu da çok beğeniyorum. Ama ve lakin Ay Yıldız Gusto'da bu kadar çok parça yok. Yani bu yok, işte şu sosluğu yok. Tencereleri daha büyük. Gusto'yu videosunda da anlattığım gibi çok çeyizcilere doğru ürün değil gündelik kullanımda. Gusto'yu alıyorsanız misafiriniz geldiği zaman, özel günlerde birileri geldiği zaman büyük malzemeleri kullanmak için çok ideal. Bu da aslında bir tane daha vardı. Her neyse önemli değil. Yani ne oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça çeyizcilerin cebinde olması gereken bir set.